Şimdi bir de ismini yazmış, ben onun ismini okumayayım. İşte ismini okumak caiz değildir. İşte şu kişiye şöyle denebilir mi diyor. O kişiyi bırakalım da. Allahü Teala Ahkaf suresinin beşinci ayetinde diyor ki Estağfirullah ve men adallu kırk altıncı sure ve men adallu mimmen yed'u min dunillahi men la yestecibu lehu ila yevmil kıyame. Kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek bir kişiyi yardıma çağırandan daha sapık kimdir diyor. Kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek. Böyle bir kimse verir mi? Peki yaşayan veli olsa ne olur? Sonra veli kim? Kim Allah'ın velisi? Her Müslüman. Her Müslüman Allah'ın velisidir. Allah'ın dostudur yani. Dostun zıttı nedir? Ya Allah'ın velisi değilse Allah'ın düşmanı mı? Kur'an-ı Kerim'e göre Allah'ın velisi olmayan bir tek Müslüman yoktur. Bizim o şeyde tarikatçılığa bakış kitabında, Evliyayı aracı koyma kitabında bunlar var. Orada görebilirsiniz delilleriyle birlikte. Duada sadece Allah'tan istemenin gerekliliği ayetlerle sabittir. Değer verdiğimiz hocalarımızdan birisi, peygamberin hatırı için Allah'tan istemekte bir beis yoktur derken ne demek istemektedir? Peygamberin hatırı için Allah'tan istiyorsunuz. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Bir evladınız var, çok seviyorsunuz. Birisi size geliyor. Diyor ki oğlun ya da kızın, işte oğlun falancanın hatırına bana şunu ver. Ne dersiniz? Düşünün bakalım. Bana sorsalar ben sinirlenirim. Oğlum niye karıştırıyorsun kardeşim? E çok seviyorsun. E seviyorsan ben seviyorum. Sana ne? Sana ne? Sonra sen oğlumu nereden tanıyorsun? E sen tanıttın da. E benim benim tanıttığımla tanıyorsun. O seni tanıyor mu? Yok. E bak ben seni tanıyorum. Ben seni yaratmışım. İnsanlar haşa Cenab-ı Hakk'a baskı yapmaya çalışıyorlar. Kendi kafalarınca. Bu kabul edilebilir mi? Bundan sonraki adım şirktir. Evet, bu şirk değil ama çok çirkin bir davranıştır.
Hristiyanlar İsa Aleyhisselam için Allah'ın oğlu ifadesini kullanırlar. Müslümanlar bunu yadırgar haklı olarak. Acaba hadis olduğu söylenen bu kainatı onun hatırı için yarattı rivayeti için onlar ne düşünüyor? Şimdi bu kainatı Hristiyanlar diyor ki, bunu Pavlus diyor değil mi şeyde? İncil, Korintililere mektupta diyor ki eğer İsa olmasaydı Allah kainatı yaratmazdı. Şimdi bir çocukta biz çocuklukta biz sokakta arkadaşlarla şey yaparken benim babam senin babanı döver derdik. Bizimkiler de İsa, ne demek İsa? Esas Muhammed olmasaydı yaratmazdı <laughs> diyorlar. Haşa. Adeta şey horoz yarış, yarıştırır gibi bir şey. Bizimkiler de peygamberimiz olmasaydı Allah kainatı yaratmaz diyor. Haşa. Şimdi
Bu Kur'an'da tüm yeryüzündeki insanlar için yarattım diyor. İnsanları bana ibadet etsin diye yarattım diyor Kur'an'da.
<laughs> doğru. Allahü Teala ve estağfirullah ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun buyuruyor. İnsanları ve cinleri sadece bana kul olsunlar diye yarattım diyor. Peygamberimiz onlardan bir tanesidir. Yoksa Allahü Teala hiçbir şeyi şunu ya da bunun yüzü suyu hürmetine falan yaratmaz. Böyle bir şey yok. Şimdi haftaya, şey, bu hafta bu cuma günü inşallah bu Tübingen'de yapacağım konuşmada üçüncü yüzyıldan, yüzyıldan sonra Hristiyanlığın bozulduğu zaten kendileri de kabul ediyor. Onu örnek verirken şunu da söyleyeceğim. Elimizdeki kitaplara göre üçüncü yüzyıldan sonra Müslümanlık da bozulmuş. Maalesef tanınmaz hale gelmiş. Onu siz her derste görüyorsunuz zaten. Ama bizim şansımız şu. Elimizde bu Kur'an-ı Kerim orijinal metin olarak duruyor. Fakat Hristiyanların elinde İsa Aleyhisselam'a inen metin yok. Aramice bir metin yok. Sonra ondan duyduklarını onun hayat hikayeleriyle birlikte yazan bir takım İncil yazarlarının yazdıkları var. Onların içerisinde tek tük İsa Aleyhisselam'a inmiş ayetler var. Ama araya birçok şeyler ilave edilmiş. Şimdi bizim elimizde Allah'a şükür bozulmamış Kur'an-ı Kerim var. Eğer bozulmamış Kur'an-ı Kerim olmazsa biz zaten bu derslerin hiçbirisini bu şekilde yapamayız. Dolayısıyla insanlığa Cenab-ı Hakk'ın en büyük ikramı Kur'an-ı Kerim'dir. Ve bizim de çok büyük görevimiz vardır. Tüm insanlığa, Allah'ın yarattığı o insanlara Allah'ın indirdiği bu kitabı hiçbir şey katmadan, hiçbir şeyi de eksiltmeden anlatmamız lazım.
Mümin kimdir? Hristiyanlardan Allah'a inananlar mümin sayılırlar mı? Yeryüzünde Allah'a inanmayan hiç kimse yoktur. İnanmadığını söyleyenler vardır da inanmayan yoktur. Allah'a inanmak yetmiyor. Şeyde, İblis de Cenab-ı Hakk'a inanıyor. İki tane ayette ben Allah'tan korkarım diyor. Allah'ın emrine girmek gerekir. Allah'a boyun eğmek gerekir. Allah'la kendi aramıza herhangi bir şeyi koymamak gerekir. Asıl mesele odur. Çünkü onların hiçbir mantıki ve akli gerekçesi olmaz. Bu sebeple eğer Hristiyanlardan ya da işte mesela Kur'an-ı Kerim'den haberi olmayan dünya kadar insan var yeryüzünde. Bunlar Allah'la kendi aralarına herhangi bir şeyi sokmuyorlarsa, ki bu şekilde çok sayıda Hristiyan olduğunu ben bizzat onu şey yapanlarla görüşerek öğrendim. Mesela Kaliforniya'dan bir hanımla, yani bir profesör hanımla konuşmuştuk. Ben asla İsa Allah'ın peygamberidir, asla Allah'ın oğlu olamaz. İşte şeyde kutsal ruhta ona vahiy getiren Cebrail Aleyhisselam'dır, bunu asla kabul etmem demişti. Ben de şaşırdım, ona sordum. Yani sizin gibi böyle düşünenler var mı? Elbette dedi, olmaz mı? Bizim özel kiliselerimiz var falan dedi. Şimdi efendim, evet. Şimdi dolayısıyla eğer bunlar Kur'an-ı Kerim'den haberdar değillerse, şirke düşmedikleri takdirde paçayı kurtarırlar. Ama Kur'an-ı Kerim'den haberdar oldukları andan itibaren buna uyma mecburiyetleri vardır.